Merhaba ve Kızıl Algoritma'ya hoş geldiniz. Bugün e, sizin için oldukça düşündürücü, hatta kışkırtıcı bir kaynağa dalıyoruz. Paul Lafargue'ın ünlü manifestosu Tembellik Hakkı. Başlamadan hemen önce kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve tabii düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok seviniriz. Bize destek olmuş olursunuz. Şimdi konuya dönersek, düşünün bir on dokuzuncu yüzyıl. Sanayi devrimi tam gaz devam ediyor, çalışma adeta kutsal bir görev gibi. Ve tam o sırada Karl Marx'ın damadı Paul Lafargue, hapishaneden yazdığı bu metinle ortaya çıkıyor ve toplumun iliklerine işlediğini söylediği çalışma aşkına e, tuhaf bir hezeyan diyor. Bu gerçekten o dönem için ina, e, yani sarsıcı bir şey.
Hem de nasıl sarsıcı, Lafargue bu metinle toplumun temel direği gibi görülen o çalışma etiğini doğrudan, kökünden sorguluyor aslında. İnsanların hep daha fazla, daha fazla çalışmaya itilmesi yerine tam tersine dinlenmek, düşünmek, işte yaratıcılıklarını kullanmak ve belki de en önemlisi hayattan keyif almak için daha çok zamanları olması gerektiğini savunuyor. Bu sohbette biraz şeye bakacağız. Lafargue neden böyle düşünüyor ve bu fikirler bugün, yani bunca zaman sonra neden hala bu kadar önemli olabilir?
Evet, Lafargue özellikle işçi sınıfının bu tırnak içinde çalışma aşkı dediği çılgınlığa kapıldığını söylüyor. Ve bunun hem bireysel hem de toplumsal bir e, sefalete yol açtığını iddia ediyor. Hatta o dönemin çok popüler bir talebi olan çalışma hakkını bile eleştiriyor. Bu biraz garip değil mi o dönem için?
İlk duyunca garip gelebilir tabii ama Lafargue'ın bakış açısı çok farklı. Ona göre asıl istenmesi gereken şey kendi deyişiyle bin kat daha asil ve kutsal olan tembellik hakkıydı. Şey örneğini veriyor sık sık, Antik Yunan'ı. Orada özgür vatandaşlar zamanlarını felsefeye, sanata, siyasete ayırırken asıl bedensel işler, yani çalışma hor görülüyor ve kölelere bırakılıyordu. Lafargue'ya göre modern toplumda çalışmanın bu kadar yüceltilmesi ise tamamen şey, kapitalistlerin bir oyunu. İnsanları daha fazla sömürebilmek için dini, ahlakı kullanarak yaydıkları bir dogma adeta. Bir tür bilinç kontrolü.
Yani sürekli çalışın, daha çok çalışın diyen o koroya karşı bir dakika durun ve yaşayın diyor resmen.
Aynen öyle.
Peki bu çalışma hezeyanı dediği şeyin somut sonuçları nelerdi Lafargue'ya göre? O dönemki koşullar nasıldı?
Manifestoda bunu çok canlı anlatıyor. Fabrika koşulları korkunç. Günde on iki, on dört, hatta on altı saate varan çalışma süreleri, sağlıksız tehlikeli ortamlar, resmen insanı öğüten bir sistem. Ve bunun sadece bedensel bir yıpranma olmadığını, aynı zamanda zihinsel bir çöküşe, bir tür aptallaşmaya yol açtığını vurguluyor. İşçiler makinanın bir uzantısı haline geliyor. Yani düşünmeye, hayal kurmaya, basitçe insan olmaya vakit bulamıyorlar diyor.
Ama işin belki de en çarpıcı, en ironik yanı Lafargue'ın işaret ettiği o acımasız paradoks.
Neydi o paradoks?
İşçiler deli gibi çalışıp e, devasa miktarda mal üretiyorlar ama aldıkları ücretler o kadar düşük ki kendi ürettikleri o malları satın alamıyorlar.
İnanılmaz bir çelişki bu. Yani ürettiklerini tüketemiyorlar. Aşırı üretim krizi dediğimiz şey.
Aynen öyle. Bu da neye yol açıyor? Fabrikalarda mallar yığılıyor, üretim duruyor, iflaslar yaşanıyor ve sonuçta çok ironik bir şekilde işçiler işsiz kalıyor. Yani Lafargue'ın dediği gibi daha fazla çalıştıkları için aslında cezalandırılmış oluyorlar.
Gerçekten trajikomik bir durum. Peki, Lafargue tembellik hakkı derken tam olarak neyi kastediyor? Hani bildiğimiz anlamda miskinlik mi, yan gelip yatmak mı?
Hayır, hayır, kesinlikle o değil. Onun tembellik dediği şey bizim bugünkü olumsuz algımızdan çok farklı. Daha çok antik Yunan'daki skole kavramına yakın. Yani okul kelimesinin de kökeni olan. Ya da Latince'deki otium gibi. Yani zorunlu işlerden, angaryadan arta kalan, insanın kendini entelektüel, sanatsal, sosyal olarak geliştirmeye adayabileceği o değerli özgür zamanı kastediyor.
Anladım. Yani boş zaman değil de dolu dolu yaşanacak özgür zaman.
Kesinlikle. Ve burada makinaların yani teknolojinin rolü çok kritik Lafargue için. Teknolojinin ve artan verimliliğin tam da bu özgür zamanı yaratmak için kullanılması gerektiğine inanıyor. Teknoloji insanı daha fazla çalışmaya mahkum etmek yerine onu bu ağır yıpratıcı işlerden kurtarmalı, ona hizmet etmeli diyor.
Hatta günde sadece üç saatlik bir çalışma günü öneriyor. Bu yani o dönem için inanılmaz radikal, neredeyse ütopik bir fikir olmalı.
Kesinlikle öyle. Belki de biraz provokatif bir öneri ama asıl amacı ufku genişletmek, başka türlüsü mümkün dedirtmekti.
Yaklaşık yüz kırk yıl önce yazılmış bir metin ama şaşırtıcı bir şekilde bugünün sorunlarıyla, işte bu tükenmişlik kültürü dediğimiz şeyle, bitmek bilmeyen iş-yaşam dengesi tartışmalarıyla, özellikle de otomasyon ve yapay zekanın yükselişiyle sanki birebir konuşuyor gibi, ne dersin?
Bu bağlantı çok açık ve çok güçlü bence de. Lafargue'ın sorduğu o temel soru bugün belki her zamankinden daha da geçerli. Teknoloji kime hizmet ediyor? Verimlilik artışı kimin yararına? Yani bu gelişmeler hepimize daha fazla özgür zaman, daha insanca bir yaşam mı sunuyor? Yoksa sadece belirli bir kesimin kârını mı arttırıyor, rekabeti mi kızıştırıyor, bizi daha mı çok çalışmaya itiyor? Lafargue bize sürekli şunu hatırlatıyor aslında, çalışmak bir amaç değil, sadece bir araç olmalı. Hayatın asıl amacı yaşamaktır.
Çok doğru. Öyleyse bu incelemeyi bitirirken sana şu soruyu bırakalım üzerinde düşünmen için.
Gerçek ilerleme dediğimiz şey, durmadan daha fazla üretmek, daha fazla tüketmek ve daha fazla çalışmak mı? Yoksa herkesin hayatın tadını çıkarabileceği, kendini geliştirebileceği, sevdikleriyle vakit geçirebileceği daha fazla özgür zamana sahip olması mı? Hangisi? Paul Lafargue'nun bu kışkırtıcı fikirleri üzerine, senin kaynaklarından yola çıkarak yaptığımız bu derinlemesine incelemeyi sonuna kadar dinlediğin için gerçekten teşekkür ederiz. Umarız bu düşünceler üzerine biraz daha kafa yorarsın. Kızıl Algoritmayı takipte kalmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bu bölümü beğenmeyi ve görüşlerini yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Eğer bu sohbeti faydalı bulduysan, çevrenle paylaşman da bizi ayrıca çok mutlu eder. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kal.